Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Bugün sizlere kızım için hazırlamış olduğum ve çok severek oynadığımız bir etkinlikten bahsetmek istiyorum. Etkinlik arayışı içerisinde olanlar için bir fikir olması amacıyla bu videoyu sizinle paylaşmak istedim. Etkinlik için kullanacağımız malzemeler çok basit. Her zaman evde bulunabilecek malzemeler. Zaten bu şu dönemde çocuklarımız evde olduğu için onlara bir etkinlik arayışı içerisindeyiz. Ve bu amaçla genellikle hiçbir şey atmıyoruz. Kenara koyuyoruz. Şu etkinlikte kullanırım, bu etkinlikte kullanırım ya da herhangi bir şekilde kullanırım diye çok fazla açıkçası elimizde bulunan kağıttır, kartondur, o tarz şeyleri ben atmıyorum. Sizin de atmadığınızı düşünüyorum. Bu etkinliğimizde de kullanacağımız malzemeler evimizde bulunan malzemelerden. Etkinliğimizde kullanacağımız malzemelerden ilki renkli kalemler. Ben çok memnun olduğum ve her zaman kullandığım ve bu kalemlerin incelemesini çekmiştim daha önce, e, hatırlarsınız eğer izlemediyseniz size göre ekranın sağ üst köşesindeki bulunan karta tıklayarak da ulaşabilirsiniz. Carioca'nın bu güzel kalemlerini kullanacağım. Diğer bir malzememiz bu havlu peçetelerin kartonları, tuvalet kağıtlarının ruloları, yapıştırıcı, e, dilerseniz silikon da kullanabilirsiniz. Silikon tabancanız varsa ya da böyle yapıştırıcı da kullanabilirsiniz. Makas ihtiyacımız olanlardan. Şöyle minik kartlar beş santim on santim e, boyutunda ya da daha büyük de yapabilirsiniz. Tercihinize kalmış. Şöyle ufak bir karton koli parçası. Şöyle karton parçası. Yani bu renkte olmayabilir. Başka renkte kullanabilirsiniz siz de. Dilerseniz etkinliğimizi yapmaya başlayalım. Bugünkü etkinliğimiz bir tamamlama etkinliği. Bir dondurma külahı, onun üzerine dondurma parçalarını yerleştirerek bir etkinlik oluşturacağız. Ben şimdi etkinliğimi yapmaya başlıyorum. Öncelikle şöyle ufak bir karton parçamız vardı. Bu karton parçamız üzerine şu kağıt havlu rulosunu ve şunu ikiye kesmemiz gerekiyor. Şu şekilde bir hal alması gerekiyor. Şöyle yanlarından çeltik atacağız ve e, hazırlayacağımız kartları üzerine koymak için bir aparat hazırlayacağız. Ben yapıştırıcı olarak silikon makinesini kullanıyorum. Siz yapıştır, normal yapıştırıcı da kullanabilirsiniz. Ben böyle daha sağlam olur diye düşündüm. O yüzden bunu kullanmak istedim. Ama dediğim gibi illa bunu kullanmak zorunda değilsiniz. Evinizde bulunan herhangi bir yapıştırıcıyı da kullanabilirsiniz.
Şu şekilde bir düzenek hazırladık. Bunu kenara alıyoruz ve dondurmalarımızı yapmaya başlıyoruz. İlk önce külahtan başlıyoruz. Külah yapmakla başlıyoruz. Ee, bu külahlarımızı yapıştırmak için şu e, tuvalet kağıdı e, rulolarını kullanacağız. Bunların üzerine yapıştıracağız hazırlayacağımız külahları. O yüzden boyut olarak e, bununla aynı olmasına özen gösteriyoruz. Şu şekilde. Benimki tam onun boyutunda ve bu boyuta uygun bir şekilde bir külah hazırlayacağım. Rulolarımızın şuradan rahat geçebilmesi için bir kesik atıyoruz.